Almanya'nın serveti kadar. Her insanın, her Müslümanın başına öyle bir dava açılmış ki, dünyaya hükümran olmaktan da, cihan harbinden de daha önemlidir. Eğer her bir adamın Almanya ve İngiltere kadar serveti olsa, böyle bir davayı kazanmak için tereddütsüz sarf etmelidir. O dava binlerce meşhur insanın, kainatın sahibinin vaatlerine dayanarak haber verdiği, herkesin iman karşılığında dünya büyüklüğündeki bahçeleri ve sarayları kazanmak veya kaybetmek davasıdır. Her ferdin fani bir diyarın, fani bir köşkü ve saltanatı değil, dünya büyüklüğündeki ebedi köşkleri kazanma ve cehennemden kurtulma meselesine Amerika kadar serveti ve tüm insanların ömrü kadar vakti olsa, o uğurda sarf etmesinden daha makul bir şey olamaz. Mutlaka bu davayı, bu ebedi alemi, bu cenneti kazanmak mecburiyetindedir. Yoksa, yoksa, yoksa kaybeder.